Evet. Evet. Tamam. Evet.
730 bin Yasuo var. 750 binmiş. Sıkıntı ama 30 seviye yani çerez. 750 bin yapıp 30 seviye kalmışsın. Salaksın. Ah, karşımda Teemo var. Hmm. <laughs> Şimdi karşıda Teemo var. Teemo'ya karşı oynamanın taktiği Q'muzu açacağız. Şimdi Teemo'cuk bizi görmeden
Harekete geçmesine 30 saniye.
bu şekilde şöyle geçsek güzel. Eyvallah.
Yordle'lar besin zincirinin zirvesi.
Yaklaşırsan kıtlatırım.
Güzel. O ne? Şu anda istesem gider keserim.
Saklanamazsın.
Ölmedi lan. Aman.
Kontrol bende.
Hiçbir sorun yok. Şu anda ilerideyiz. Güzel. Ama bakalım bizim Yasuo neler yaşayacak. 3 level olursam bir tur daha keserim ben bu elemanı.
Zaun sokaklarını pençemin içiyle bilirim.
Oto atak yiyoruz hep. Tamam. Daha fazla oynamaya gerek yok.
Bir rakip katledildi.
Gitmeyeceğim bu arada. 3 level olmama çok az kaldı. Abi bir şey deneyim bile gidelim. %83'teyiz daha henüz. <clears throat> O minyonlardan oto atak bir saniye dur. Öldü. Teemo gene öldü. Evet, sen oraya totem bırak. Ha evet. Ki biz öldük. Biz ölmüşüz. Yok, Teemo ölmüş. Güzel. Oraya totem attı büyük ihtimalle.
Takımından biri katledildi.
Şuradan pasifimizi aldık. Teemo bir tur daha gelsin, bir tur daha keselim. Şöyle bir geçelim. Teemo bir tur daha gelecek. Şuraya kadar gidecek, oraya gittik kadar gittikten sonra E mi atacağım, keseceğim gene yani. Aa, ta, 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 ta. Evet gene geldi. Hoş geldi. İzle. Kuleme yürürse gene ölür bu arada. Şuraya falan giderse gene ölür. Şuradan bir tane minyon bir sapık hep bana gelecek gibi hissediyorum. Sola geçerse direkt alacağım. Bir de W'mu bekliyorum birazcık. Aha.
Yo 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 yo. Galiba düzeliriz.
Baştan söyleyeyim. Warwick borcunu her zaman öder. Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim.
O Master daha yeni mi dönüyor ormanına? Yenge falan gitmiş diyeceğim de harbi yeni dönüyor ormanı ya. Of. Anam. Yer gezer almış, şey almış, Alas pençe almış. Neyse Teemo arkadan gidip öldürelim bir turdan. <laughs> Şuraya bırakmış mı acaba? Bırakmamış. Evet. Ne haber? Teemo ya. Çalarsan. Abi çaldırma. Yok kanka, kilini çalamazsın yani. 3-0 olduk. 3-1'miş. 3-0 dedim.
Asıl canavar kim acaba?
Tak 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 tak. Plaka söker miyiz? Sökemeyiz.
Öfke.
Plaka sökemeyiz ama şöyle bir hareket yaparız. Teemo beni burada arar. Ki zaten orada totemim var. Ben buraya geçeceğim.
Elimden çığlıkların bile kaçamaz.
Yani ben bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Çünkü bilerek yapmıyorsa bu adama bir sıkıntı var.
Çığlık çığlığa gebereceksin.
Hızlı hızlı, hadi hadi hadi. Hadi. Teemo çok yere gitmiş ki base'ini aldı bile. Ente.
Takımından biri katledildi.
Bana vurdu ya. Tamam. Bari 7 olalım şurada. Bir şey manamı yenildikten sonra bir tur daha oynarım Teemo'ya ya. Aynen. Şurada ben manamı yenileyim, bir tur daha Teemo'ya oynayacağım. Tık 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 tık, tamam.
Her şeyden önce içimdeki insanı öldürdüm.
Teemo ne haber? O adam unuttu, bir şey var. Ben Warwick'im ya. Öldü. Değil mi? Ölmemiş. Arkadaşım bir saniye. O arkadakini de öldüreceğim. Sen de öldün. Sen de öldün. Neredesin? Oynamayacağım mı?
Can çekişirken sağ
O ne ya? Aa, niye kaçtı? Aa, aa, üstüme sana. Niye kaçtın ya? Kaçma senin birader. Gel gel, seni de öldüreceğim ya. Gel, canım az zannediyor. Hadi gel. Sen kendine güveniyorsun ya. Canım az benim, öldürürsün sen ya. <laughs> Evet evet evet. Sen beni öldürürsün, benim canım az. Ama Warwick geldi ya. Şey, Yasuo geldi. Aha. Ne oluyor? Shannon var mı? Şşş. Ben burada yokum. Şşş. Ben burada olduğumu söyleyin, döverim. Şşş. Gelme buraya. Gelme buraya. Kanka gelmesene. Bası.
Az daha acıyacaktı.
Kule barikatları düşmek üzere.
%10 can çalmam var. Teemo da ağır yara yok. Ağır yara da alamaz galiba, bilmiyorum. Böyle bir durumdayken bu kadar erken ağır yara alamaz. Teemo ne yapıyor orada? Teemo oradayken.
Bir rakip katledildi.
Hızlı hızlı.
Buraya kadar.
Hadi.
Takımından biri katledildi.
Şunların hasarını tanklayacağım. Benim şeyler minyonlar gitmesin diye. Bana vur, bana vur. Aynen bana vur. Vur vur vur. Devam et bana vurma. Evet güzel. Güzel. Bu kule gider. Minyon gelirse gider bu kule. Minyon 3, 2, 1. Evet.
İntikamın nefesi ensende.
Şöyle bir 10 level oluruz buradaki.
Rakip seriye bağladı.
Oo. Ben de yedim onu. Onu da yedim. Vut, vut. Hoppam. Kaçma işte be kanka. Kaçamayacaksın ki yani. Yasuo geliyor. Öldürebilir mi beni? Artık öldüremez. Geliyorum. Bekle. Bekle.
Takımından biri katledildi.
Of. Kafasına vuracağım bu Yasuo'nun. Briar bana gelirse ölür. Ama ikisi birden zorlar. Ha, totemleri var. Olsun. Aha. Abisi iyi oyna be. Kastırdın adamı. Daha fazla ölme şu adama. Safe oyna kanka. Safe oyna kanka.
Rakip seriye bağladı.
Gel altı. Altı çıkma.
Bir rakip katledildi.
Belli.
İkiledi.
0-4.
Kulen yerle bir oldu.
Baştan söyleyeyim.
Rakip durdurulamıyor.
Eder.
Bir rakibi katlettin. Buraya kadar.
Geldim geldim geldim. Kanka bu Yasuo tek başına dolanmıyor mu? Anlamadım ki ben ya.
Katledildi. Rakip durdurulamadı.
Yasuo da Yasuo'ya kafaya takmış kanka. Bu ne ya?
Eylem olmadan hırs.
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kaysa diye bir aptal var takımda, o vermedi mesela.
Seriye bağladı.
Fırsatın varken
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Evet, oradan biri geliyor bana. FF'de vermiyorlar ya, delirirsin bu takımda ya.
az daha acıyacaktı.
Takımından biri katledildi.
Ben oraya gitsem ne olur? Adamlar kule indirememiş ki.
Takımından biri katledildi.
Geldim. Sir boş ver. Yasuo buraya. Güzel. Yasuo'dan aldım buraya kadar. Oradaki bütün kaybımı kapatıyor benim. Sonrasında ben buradan kana susamışım alırım. Bunu şey yaparım. Bakıyorum Yasuo'nun beyni var mı? Yok. Bunun beyni var mı? Bunda var. Kendi zırh çekiyor. Tamam.
Rakip seriye bağladı.
Navori var. Bu adam buradan böyle kaçacak. Bizim Yasuo'nun buradan böyle gitmesi lazım normalde.
Ölebilir ama canavar asla.
Kulen yerle bir oldu.
Şehir
Kovalamak akıllarına gelmiyor mesela. Çünkü geri zekalı oldukları için kovalayamıyorlar. Mesela biz de Master'dan almadı ormanı döneriz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Ejderi de ben alacağım az sonra.
Canavar güçleniyor.
Beni o yanındaki eleman da kurtaramaz ya. Kurtarırmış. Benim hatam.
Rakip durdurulamıyor. Buraya kadar.
Ne kadar aptalca bir maçtı ya.